Merhaba arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi bir hafta geçti ve biz yine buradayız.
Allah'ım sanki göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Biraz önce buradaydın.
Evet.
<laughs>
Neyse, yer değiştirdik. <laughs> Şimdiki konumuz teknolojik alışkanlıklarımız.
Oo, en sevdiğim.
Benim de favori konularımdan bir tanesi. Hemen başlayalım istersen.
Başla bakalım.
Evet, ilk teknolojik alışkanlığımız geri tuşu.
Oo, geri tuşu. Bak hiç düşünmedim ama hakikaten bir alışkanlık.
Evet. Tabii Android'den iOS'a geçenler, iOS'tan Android'e geçenler. Gerçi daha çok şeyde oluyor sanırım bu. E, Android'den iOS'a geçenlerde oluyor.
Evet.
iOS'ta yok ya.
Aynen öyle. Ben iOS kullanamıyorum mesela.
Neden?
Çünkü bilmiyorum, çıkamıyorum. Programlar öyle açık kalıyor.
İşte yani böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz.
<laughs> Alışkanlık.
Windows Phone, Android, iOS bunların hepsinde geri tuşları farklı yerlerde veya bazılarında iOS'ta mesela yok. E, bu önemli bir teknolojik alışkanlık, kullanıcıların kafasını karıştırıyor.
Eskiden misafirliğe giderdik. Sorduğumuz tek bir şey vardı. İnce uçlu şarj aletiniz var mı?
Genelde de vardır.
İnce uçlu şarj aleti bulduk mu hepsini şarj ederdik.
Her evde var.
Şimdi öyle mi?
En son ne zaman duydun bu soruyu?
Abi uzun zamandır duymadım. Android şeyi getirdi. Biraz micro U S B genelleştirdi ama onun dışında iOS'un farklı, beşi farklı, altısı farklı, dördü farklı.
Hı. Evet.
Hepsi birbirine karışmış durumda. Herkesin alışkanlığı farklı.
Neyse, Lightning herhalde devam edecek gibi.
Vallahi bilmiyorum.
Mobilden birazcık bilgisayarlara geçelim. Şimdiki teknolojik alışkanlığımız da başlat tuşu.
Çok büyük eksiklik ya. Özledim, yemin ederim özledim ya.
Ya millet başlat tuşu kalktı, millet ayağa kalktı. Onunla eş zamanlı olarak hatta şeyler geldi işte, başlat tuşu ekleme programı falan filan.
Aynen öyle.
Ee, yani bu demek oluyor ki büyük insanların, büyük bir eksiklik, insanların aradığı bir şey.
Büyük bir alışkanlık. Microsoft sağ olsun sekiz nokta birde bir başlat tuşu getirdi ama çakmasını getirdi.
Aynen getirdi. Çakmasını getirdi. O istediğimiz şey değil gene de.
<laughs> Onda getiriyorlarmış. Beklemede kalın. Eskiden rahattı biliyor musun? PlayStation bire takardın C D'yi, oyunun açılırdı.
Aynen.
Şimdi hiç öyle değil.
Şimdi internet geldi. Update'ler sıraya dizildi.
Aynen öyle. Oyunu alıyorsun otuz gigabayt, bir takıyorsun otuz beş gigabayt <laughs> update istiyor.
E, Mortal Kombat X onda öyle ya.
Oyun, hepsi öyle. Assassin's Creed Unity yedi gigabayt istedi. Böyle her oyunu açtığımda acaba bu sefer on dakika bekleyecek miyim?
Aa ne güzel indi diyorsun. O indirdiğin şey bir on gigabayt, bir yirmi gigabayt daha eklerini getiriyor.
<laughs> Sonra kotalar yazık.
Şimdiki teknolojik alışkanlığımız aslında kötü bir şey bu. Sürekli olarak bir update'ten yenilik bekleme.
Aynen öyle ya.
Mesela iOS sekiz geliyor, işte dokuz gelecek bilmem ne. Android Lollipop geliyor. İşte aa ne güzel bug fixes. O lafı meşhur ettiler.
Sonra aramaya basıyorsun, çalışmıyor.
Hani ne yapıldı bu son update'te?
<laughs>
Bug fixes.
Ne, ne yapmış? Hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
Uygulamalarda da aynı şey var. Uygulamayı alıyorsun, hemen arka planda güncelliyor ya, sen diyorsun ki o süper teknolojik güncellendi.
Hı. O şekli değişecek işte, güzel olacak, renkler değişecek.
Bir açıyorsun uygulamayı, yeni reklam koymuşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, teknolojik alışkanlıklarımızı konuştuk. Çok enteresan alışkanlıklarımız vardı. Sizin de unutamadığınız, yaptığınız veya hala teknolojik alışkanlıklarınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz.